Bir genç olarak size soralım.
Mesela ne olarak? E, Vallahi benim hayalim yok.
Hayaliniz var mı bu ülkeye dair?
Benim ben okulu bıraktım. Şimdi çalışıyorum. Bak daha bir ay önce parmağımı kestim.
Niye kestin?
Hala çalışıyorum. İş yerinde iş kazası oldu. Arap tamirciyim ben. Yani kaç sene oldu? sekiz sene oldu okulu bırakalı. Parmağımı kestim. Hala da çalışıyorum parmakla. Parmağımı zaten hissetmiyorum şu anda. Ağrısı hala var. Üzerinde hala çalışıyorum yani. Yani benim bu ülkeden hala şey bir umudum yok. Umudumu kestim yani. Bir hayalim de yok. Hayal kuracak zamanım da yok. Yani bir gelecek, bir gelecek de düşünmüyorum.
Senin hakkın değil mi?
Benim hak, benim hakkım da ama ben okuyacak herhangi bir şeyim yok.
Okumak.
Bir geleceğim yok yani, nasıl ifade edeyim? Yani önüme bakacak herhangi bir arkamda sağlam bir şeyim yok.
Çalışıp aileni mi geçindiriyorsun?
Yani hep kendimi hep de ailemi geçindiriyorum. Şu anda bir simite muhtaç olmuşuz yani. Bir simiti alamıyoruz. Millet gelip burada jip, bir de Mercedes'im var falan diyor. Emekliler geliyor. Bize ne? Bize alıyoruz emekli maaşımızı. Zaten emekli maaşıyla sen geçinebilir misin? Yani bir aile geçindiriyor, geçindirebilir misin? Geçindiremez. Yani benim ben on dokuz yaşındayım.
Kaç yaşındasın?
Bu ülke içinde zaten sekiz, sekiz ay sonra ben askere gideceğim. Bu ülke için benim dedem, benim babam iki sene yaptı bu ülke için askerlik. Ben yani hala yani bir şey beklemiyorum bu ülkeden. Yani bir şeyim olsun direkt yurt dışına kaçacak gözümde.
Sesin titriyor.
Yani sesim titriyor çünkü çok doluyum. Patlayacak durumdayım yani. Sinir. Yani şu anda bayram üstü almaya çıktım. Bayram üstü alamıyorum. Bak görüyorsun elim bomboş. Doluyum yani. Bir yere giriyorum. Fiyatları görüyorum. Direkt tiksineyerek çıkıyorum yani.
Teşekkür ederim.
Bu ülkede tatile gitmek için e, öncelikle ya banka soyman lazım ya hırsız olman lazım. Bunu da yapamayacağımıza göre, çünkü asgari ücretle verildiği gün, asgari ücretin verildiği gün hemen e, doların çıkmasıyla tekrardan asgari ücret eridi. Bu nasıl gidecek tatile? Yani e, siz bu soruyu soruyorsunuz ama tabii ki bu hesabını da yapar herkes. Nasıl gidilir? Kurban kesmeyen var. Kurban çok kişi. Mesela geçen sene çok kişi kesiyordu. Bu sene biz ortak bulamıyoruz. Kes.
Az önce birisi dedi ki fakir de kurban kesmesin dedi. Farz değil dedi.
Ya tamam fazla değil ama kurban da senede bir et yiyor. Ayda yiyor mu ki? Her gün yiyebiliyor mu? Senede bir yiyor. Gariban senede bir yiyor. Etin kilosu beş yüz lira. Yiyebiliyor mu? Nasıl yiyecek?
Asgari ücrete zam geldi diyor. Asgari ücrete zam geldi. Bak sonrası gün git beyaz eşyada iki buçuk milyon T L şey oluyor.
Bence doğrusunu söylemek gerekirse bence bu ülkede gariban yoktur.
Zamı yaptı yani.
Allah vere dolar yüz lira olsun. Allah vere ekonomik kriz olsun. Ekmek otuz lira olsun. Çünkü halk istedi ki bunu Tabii yani halk istediğine göre demek ama çoğu da gariban istedi bak, zengin istemedi.
Halk tercih etti.
Gariban istediğine göre bunda olsun. Ben hiç bu kurban da keserim, garibana dağıtmam. Artık hiç sadaka da vermem. Çünkü kendin ihtiyacın var, yapamıyorsun. Başkasına vereceksin. Üstelik e, gariban da bunu tercih etti. Yani gariban tercih ettiğine göre de çekecek sefasını cefasını da.
Teşekkürler. Size de soralım abla.
Şimdi yanında kuru da ya. <laughs> Benim iki tane öğrencim var.
Bayram tatiline nereye gidiyoruz?
Biri mühendisliği bitirdi, biri öğretmenliği bitirdi. Şu an iş yok. Evde yatıyorlar ikisi de.
Gençler çalışmıyor diyorlar.
Yok, iş yok. Yani öğrencilerimize bir iş imkanı tanısın. Öğrenciler o kadar dirsek çürüttü. Yani şu an evde yatıyor çocuklarım. Eşim bir emekli maaşıyla ama evim var, iyi ev de yani çare değil yani. Ama yine az çok en azından kiradakilerden bir an biraz daha iyi yani. Ama çok pahalı her şey. Çocuklarımıza bir iş imkanı. Tek temennimiz bu yani öğrencilerimize.
Teşekkür ederiz. Var. Bayram tatiline nereye gidiyoruz?
Hiçbir yere gidemiyoruz.
Niye?
Yok. Nereye gidebiliriz ki?
on bir dört yüz oldu asgari ücret.
on bin dört yüz neyine zaten bir kira olmuş on beş bin lira. Nereye gidebiliriz?
Çok bile dediler.
Neyi çok dediler?
on bir bin dört yüz çok bile dediler.
Gelsin bir asgari ücretli çalışsın, hadi bir başbakan, bir milletvekili, bir belediye başkanı gelsin. Bir yıl kira, kirada otursun, asgari ücret alsın bakalım ne intihar etmez mi bakalım.
Ne olacak böyle ekonominin gidişatı?
Ne olacak? Halkın anasını ağlatıyorlar, ne olacak? Başka ne olabilir ki?
Tatil sizin hakkınız değil mi?
Hakkım yok ama hakkımı vermiyorlar. Hakkımı vermedikten sonra ben nereye gidebilirim?
Ne iş yapıyorsunuz siz?
İnşaat.
Ne kadar mesela aylık kazancınız? Yetiyor mu?
Yetmiyor ki ablam. Çocukları okutuyoruz. Kiradayız. Yetmiyor ki. Nereye yetecek?
Teşekkürler. Sahiline mi Ege sahiline mi gidiyoruz?
Akdeniz sahile mi?
Ege sahillerine mi gidiyoruz?
Ben buradayım ya, buradayım. Para yok, para yok.
Niye buradasınız?
Ekonomik krizi var. Geç, geçinemiyoruz ya.
Asgari ücreti ne yaptılar?
Allah kahretsin.
Asgari ücret on bir bin dört yüz oldu.
Yeterli değil bence ya. Daha fazla olması lazım. En az kırk elli bin olması lazım. İnsanların gerçekten rahatlaması için. İyi geçinebilmesi için.
Teşekkürler. Size de soralım. Size soralım.
Allah
Siz bayram tatilinde ne yapıyorsunuz?
buradayım İstanbul'da.
Ama Antalya'da geçirecekmiş adam.
Niye bir Akdeniz sahiline gitmek sizin hakkınız değil mi?
İstanbul'dayım abla ne? Hakkımız olsaydı paramız oldu. Paramız yok, hakkımız da yok. Bu kadar basit. Para yok.
Ne zaman olacak para?
Para bizde olmaz abla, bu gidişinle hiç olmaz. Olmaz bize para.
Ne zaman demokrasi gelirse o zaman olur.
Demok Demokrasi de gelmez.
Demokrasi.
Teşekkürler. Merhaba.
Merhaba.
Bayram tatiline nereye gidiyoruz?
Bayram tatili Kadıköy'e bile gidemiyoruz.
Niye?
Bırak bayramı. E, emekliyik.
Emekli maaşlarına zam yapılacak, asgari ücrete yapıldı.
Yapacak. Hani
on bir dört yüz oldu.
vermeden aldılar geri.
E niye hakkınız değil mi sizin şöyle Akdeniz sahillerinde, Ege sahillerinde?
Vermeden gel. Nerede öyle? Nerede? Bura Türkiye burası. Burası Türkiye.
E ne olacak böyle?
Böyle olacak, böyle gidecek işte. <laughs> He, böyle ölüp gidecek onların şeyinden.
Ölüp gideceğiz mi böyle? Size de soralım.
Valla emekli kendisi. Ne diyeyim?
Yetiyor mu emekli maaşı?
Benim emeklim kalmadı.
Niye?
E, nikah yaptık. E, eşimden alıyordum ben. Eşim kaybettim. Rahmetli oldu. Şimdi bu eşimden alıyorum.
O yetiyor mu?
Yetmiyor, yetmiyor.
Yetmiyor.
Yetmiyor anacığım, yetmiyor vallahi.
Kesinlikle.
on beş lira versen ne olacak? on beş lira versen ne olacak? Yine yetmez, ne olacak? Yine herkes diyor halından, buna ben hiçbir şey anlamıyorum. Halımızdan memnunuk. Şükür Allah'a. Allah'a kurban olayım. Allah şükür Allah'a. Yani Allah'a kurban olayım yani. Şükür. Hep şükürle.
Şükredeceğiz.
Hep şükredeceğiz. Başka yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Hiç de bir yere gidemiyoruz.
Niye? Sizin hakkınız değil mi?
Vallahi de, olsa da yani gidemiyoruz. Köylerimize gidiyor. Tabii yere gitmiyor.
Torunları aldık mı bayramlık?
Annesi gel bakıyorlar şimdi içerideler torunlar.
Her şey tam mı? Fiyatlar nasıl?
Vallahi fiyatlardan benim haberim yok. Geldim burada oturuyorum. Fiyatlarını onlardan duyacağım. Köylerimize gideceğiz. Onları alacağız kıyafetlerimizi. Şeyimizi öyle değerlendireceğiz gittiğimiz yerlerde.
Teşekkürler. Sahillerine mi, Ege sahillerine mi gidiyor?
Yeni geldim tatilden. Yeni geldim.
Nereden geldiniz?
Antalya'dan.
Oo süper. Yine gidecek misiniz bayramda?
Yine gideceğim iki güne kadar.
Para var sizde o zaman.
Para var Allah'a şükür. Esnafım zaten Modoko'da. Mobilya dekorasyon işi yapıyorum. İç mimarlık. Ben gidiyorum geliyorum ayda iki defa.
Asgari ücretli ne yapsın?
Asgari ücretle çalışan olduğunu pek düşünmüyorum bu ülkede ama. Ben kendi şahsi görüşüm.
Yeter mi on bir bin dört yüz çalışan için?
on bir bin lira tabii ki yetmez ama kiralara falana filana bakaraktan ama asgari ücretli pek çalışan vasıfsız eleman şu an pek görmüyorum ben etrafımda.
Yani ne kadar olması gerekiyordu asgari ücretin?
Yani bir yirmi bin lira kadar olsa yeterdi diye düşünüyorum. yedi bin lira falan kira kendim ödüyorum. yedi bin sekiz bin lira kadar kira ödüyorum. Annemin babamın da yedi bin lira, benimki de beş bin. on iki bin lira kadar kira ödüyorum şu an.
Yeterli diyorsunuz.
yirmi bin lira olsa bir aileye, bir çekirdek aileye, üç kişi dört kişi aileye şöyle böyle yetebilirdi. Ama benim için her şey güzel, benim için.
Teşekkürler. Sizin için ama.
Benim için. Ben kendim şahsi görüşüm her şey güzel. Çıkıyorum, geziyorum, tatillerdeyim, her yere de gidiyorum. Keyfim iyi.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Teşekkürler.